Battlefield dün yeni bir gameplay videosu yayınladı. üç adet haritanın nasıl göründüğünü ve birkaç yeni silahtan bahsedeceğim bu videoda. Zaman daraldıkça şafak sıkıştırması gibi zorluyor artık. Çok az kaldı. iki hafta kadar bir süre kaldı. Sıkıldık abi. Yeni video gelince dedim kesin portal gameplay gelir ama yanılmışım. Bence oyun çıkmadan kesinlikle portal modunu da göstermeliler mutlaka. Portal ya da Hazard Zone bunlar gelmeli. Ama yanıldım. Yeni bir üç adet farklı gameplay videosu gösterdiler. üç ayrı haritadan. Portal ve Hazard Zone'u söylemem sebebi de çünkü eski tayfa en çok merak ettiği modlar bunlar. Özellikle portal modunu aşırı merak ediyor millet. Sipariş verip vermemek arasında kalanlar için ya da alıp almamak arasında kalanlar için söylüyorum. Ama videomuzun konusuna geçmeden önce sizin gibi Türk oyunculara ulaşmam konusunda bana destek olmak isterseniz ve kanalda yeniyseniz boşta bir aboneniz varsa alırım bir abonelik. Kanalda eskiyseniz de bir like bir yorum, beğenmediyseniz dislike de olabilir. Çok görmeyin. Ayrıca Battlefield hakkında son dakika bilgilerine, sızıntılara veya sadece oyun oynayacak bir arkadaş arıyorsanız Discord sunucumuza beklerim. Linkleri açıklamaya ve aşağıda sabit yoruma koyacağım. Lafı uzatmadan videomuzun konusuna geçiyorum. Evet, yeni görüntülerde neler var hep beraber bakalım. Görüntüler Renewal haritasında başlıyor. Bu harita Mısır'ın doğu çöllerinde geçiyor. Haritanın ortasında devasa bir duvar var. Duvarın bir kısmı yeşil, diğer kısmı tam bir çöl şeklinde. Oyunun ana teması ve doğru bakımından o yeşil kısımlar çok önemli ve büyük ihtimalle sulanabilen tarım arazisi Nopetler burası için savaşıyor gibi bir durum var bence. Bir taraf çöl, bir taraf yeşillik falan filan. Hani tedarik zincirleri eski videomda anlatmıştım biraz, gidip bakarsınız. İlk olarak Irish'i görüyoruz. Yere katlanabilir kalkanını koyuyor ve birkaç düşmanı vuruyor. Çok güzel gözüküyor oyun bu arada. Tekrar tekrar söyleyeceğim bunu video içinde büyük ihtimalle. Grafikler gerçekten çok güzel gözüküyor ama tabii çıktığında asıl halini görmüş olacağız. Burada binanın tepesinde karakter aşağıya düşüyor tavandan. Elinde P K P L M G silahı var. İlk kez görüyoruz P K P, yanlış hatırlamıyorsam daha önce görmedik. Bu arada ben de çok fazla L M G ile oynayan bir adamdır. Çok severim L M G ile oynamayı. Ve P K P silah aşırı güçlü olmuş gibi geldi bana biraz. Ya da T T K kısalmış, bir şeyler olmuş. Önünde dozer var. Dozer karakteriyle düşmanlarla çatışıyor. Kalkanlı falanlı filanlı böyle bir Takım arkadaşlığı durumu var. Daha önce elli kere dedim şu bayrakları lütfen böyle bırakmayın diye ama sanırım değiştirmeyecekler. Keşke düzeltseler çünkü çok kötü abi. Bu bayraklar gerçekten minyatür bayrak gibi. Hiç beğenemedim ve neden bunda ısrar ediyorlar anlamadım. Daha güzel bir şekilde dünyayı yedirebilirsiniz bu bayrakları, yani oyun dünyasına. Kesinlikle tekrar elden geçmeli bence. Ayrıca P K P'nin yanında ikinci silah olarak daha önce görmediğimiz bir silah daha var. Ufak böyle bir makinalı tabanca gibi ya da belki de upgrade edilmiş bir tabanca da olabilir. İşte arkasına buttstock koyarsın, ne bileyim, bu tarz bir şeyler. Plus sistemiyle ilgili bir şeyler yapılmış olabilir. Bunun dışında özellikle U I'deki düzeltmeleri geçen videoda söylemiştim. Ben renkler hariç gayet beğendim bu arada ama B F beşteki gibi attığınız damage hala yazmıyor. O olayı geri getirseler çok güzel olurdu B F beşteki gibi. Ama sanırım kafada olayı bitirmişler. Geri getirmeyecekler gibi geliyor. İkinci haritamız Breaker haritasına geçiyoruz. Bu harita oyunun en büyük haritası olmakla beraber DICE'ın dediğine göre ekranda gördüğünüz her yer oynanabilir alanın içindeymiş. Tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Ekranda gördüğünüz her yer oynanabilir alanın içindeymiş. Yani gördüğünüz her yere gidebilecek misiniz diyorlar. Göreceğiz. Eğer öyleyse siz manyaksınız aga. Ben size diyeyim. Bu kadar büyük harita olur mu oğlum? Sundance ile biraz gameplay görüyoruz. Bir iki adam vuruyor. Atlıyor aşağı, wingsuit'le yolculuk yapıyor. Haritada ayrıca bu şekilde ufak tefek dünya içi fizikler de var. Karların erimesi veya bazı kar kütlelerinin düşmesi gibi. Güzel. Immersion'a katkı. Bizim sevdiğimiz. Bir şey de dikkatimi çekti özellikle. Oyunda sanki son gördüğünüz bu videoda yani Destruction olayı biraz artmış gibi. B F beş düzeyine çıkmış Destruction gibi geldi. Daha çok patlamalar, çatlamalar, duvarların patlaması, inip kalkması, bir şeylerin olması daha fazla geldi bana. Eski videolarda ve beta'da kesinlikle bu kadar Destruction yoktu. Yıkım yani. Sanırım onun da düzeyini arttırmışlar gibime geliyor. Zaten DICE'ın doğal afet aşkını artık hepimiz biliyoruz. Burada da hortum gibi, çığ gibi olaylar olacaktır. Canlı hava değişiklikleri vesaire gibi. Burada ise tekrar Mekke'yleyiz. İpin üstünde ilerliyoruz. Elinde A K var bir tane ama ama drum şarjörlü. Türkçe'de tambur diyorlar galiba. Emin değilim. Tambur muydu? Tambur değilse adı aşağıda yorumlarda söylersiniz. Ben de merak ediyorum. Çünkü drum Mac'i tambur diye biliyorum ben. Patır patır herkese saydırıyor. Son olarak da Discarded haritasına Alan Hindistan'a geçiyoruz. Daha önce demiştim orbital haritası biraz fazla düzdü ve cover yoktu diye. DICE'ın bu kocaman harita yapma sevdasını anlıyorum. Benim de hoşuma gidiyor. Ama düz ve mevzi olmayan bölgeler bu kadar çok olması benim hoşuma gitmiyor. Biraz tembel haritası oluyor bunlar. Düz alanda piyade kombatı düz ve zevksiz oluyor. Bu haritalarda genelde piyade oynamak sıkıcı oluyor. Ama sniper ve tankçı olarak oynayacaksanız sizin için cennet. Onu söyleyeyim. Sniper çok zevklidir. Tank çok zevklidir bu, bu tarz haritalarda. Umarım oyun çıktığında bu kadar düz alan görmeyiz. Biraz tembel işi. Mutlaka aralara coverlar, mevziler vesaireler gelmesi lazım. Yoksa sıkışıyor oyun. yüz yirmi sekiz kişi işte devasa harita hissiyatını veremiyor. Sırf düz olduğu için. Burada Dozer'i görüyoruz. Elinde yine tamburlu güzel bir shotgun var. Vura vura gidiyor. Burada da ilk kez gördüğümüz yeni sivil araç var. Orbitaldeki arabalar böyle Tesla pickup gibiydi. Buradaki biraz daha farklı. Yine tekrarlayacağım. Ağaçların hareket etmesi, rüzgarla vesaire olması. Ambiyans, atmosfer çok iyi. Sanki böyle bir B F bir ambiyansı var gibi. Müziksiz hali.
Diyeyim yani. B F birin müzikleri zaten çok güzeldi ama bilmiyorum bu oyunda bu kadar müzik olur mu? Gerçi modlara göre değişebilir ama atmosfer, görsellik açısından atmosfer inanılmaz iyi gözüküyor beyler. Kesinlikle. Çok şaşırdım bu son videoda yani. Beta'da birazcık Little Bird kullanmıştım. Sanırım attığı hasarı arttırmış olabilirler ya da bir şeyler yaptılar çünkü buradaki T T K biraz daha kısa geldi bana. Bu tarz ufak tefek modifikasyonlar yapılmış olabilir. Öyle hissettim. Siz de yorumlarınızı söyleyin. Eğer sizde de öyle bir hissiyat olduysa. Daha önce görmediğimiz haritaları, silahları ve araçları göstermeleri güzel. Ama ben açıkçası daha uzun ve detaylı gameplay görmek isterdim. Bir dakika video kısa abi. Özellikle portal modu ve hazard zone modunda gameplay göstermeleri gerekiyor. Çünkü iki hafta kaldı oyunun çıkmasına ve eminim birçok kişi bu modların oynanış videolarını bekliyorlardır. Hatta oyunu almak isteyen ama daha çok gameplay videosu görmek isteyen kişiler çoğunluktadır diye düşünüyorum. Eğer öyleyseniz yazın aşağıya. En azından oyun çıkmadan kesinlikle bir ufak da olsa hazard zone ve portal modlarını, özellikle altını çizerek söylüyorum, portal modunu göstermeleri lazım. Çünkü en çok merak ettiğimiz, özellikle veteran eski tayfanın merak ettiği mod portal modu. İstediğimiz eski klas sistemiyle oyun yapabilecek miyiz? Ya da yaparsak bu nasıl gözükecek? Bunları biraz görmek istiyoruz. Keşke DICE birazcık bunlara ağırlık verse diye düşünüyorum. Ben genel olarak tatmin oldum. Zaten elim ayağım titriyor, şafak sıkıştırıyor. Bekliyoruz. İki hafta kaldı. Böyle. Ben çok beğendim. Dediğim ufak tefek sıkıntılar hariç benlik bir durum yok. Ben çok beğendim. Zaten çok da eğlenerek oynamıştım betayı da. Bekliyorum abi. Benden bu kadar şimdilik. Son video hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Türkçe Battlefield içeriği için kanala abone olmayı, içerikleri beğeniyorsanız like atmayı, beğenmiyorsanız dislike atmayı unutmayın. Ve tabii ki yorumlarınızı da bizle paylaşmaktan çekinmeyin. Canlı yayın içeriklerinden hoşlanıyorsanız canlı yayın kanalıma abone olmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Savaş alanında görüşelim.